May peace and blessings be upon you. 5 günde bir insan herhangi bir dilde B1 seviyesine gelebilir mi? Bugünkü videomuzda bu konuyu tartışacağız. Tabii bunu tartışmamızın sebebine gelince bazı dil bilimciler ya da Türkiye'de dil öğreten kişi ve kurumlar bunu yapabildiğini iddia ediyorlar. Gerçekten bu mümkün mü? Bugün bunu tartışacağız. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse ben Abdullah Sak, Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. 6 yıldır dil alanında eğitim vermekle birlikte 4000 saati aşkın zamanda yabancı dillerin ikinci dil olarak öğretilmesi noktasında çalışmalar yaptım ve ProLingus yani Professional Linguistics adında bir metot kurdum. Bunun yanı sıra eğer videoyu izlemek için yeterince vaktiniz yoksa ve bu soruya kısa bir cevap arıyorsanız benim kanaatim 5 günde herhangi bir dilde B1 yeteneğine sahip olunmasının mümkün olmadığıdır. Bunun şimdi gerekçelerine geçelim yavaş yavaş ve ben size tek tek neden böyle olduğunu açıklayayım. Öncelikle bizim burada tartışmamız gereken mevzu B1 seviyesinin ne demek olduğudur. Daha öncesinde Avrupa'da dil eğitimleri yapıldığı için dil eğitiminde bir insanın hangi seviyede olduğunun belirlenmesi ve bu seviyenin kolayca ifade edilmesi, tartılmasının kolaylaşması adına bir sistem kuruluyor. Bu sisteme de Avrupa'da Common European Framework of Reference for Languages deniyor. Yani genel çerçevede dillerin referans sistemi diyebiliriz. Kısaltmanın açılımından da anladığımız üzere mesela siz A1 dediğiniz zaman bir dilde A1 düzeyinde Almanca biliyorum dediğinizde belli bir çerçeve çizmiş oluyorsunuz. Onun haricinde eğer mesela ben İspanyolca biliyorum, ben Almanca biliyorum dediğinizde bunun bir ölçme, karşılaştırma mevzusu mümkün olmuyor. Çünkü insan ne bildiğini tam olarak kendisi de bilmemiş oluyor. Tabii kurum veya karşı kişi de bunu anlayamamış oluyor. Bu sistem sayesinde ne denmiş oldu? Mesela 500 kelime bildiğiniz zaman bir dili A1 düzeyinde biliyorsunuz. 1000 kelime bildiğinizde A2, 2000 kelime bildiğinizde B1. Bu Avrupa'nın çizdiği standart derecelendirme oluyor dillerde. Peki bunun haricinde başka derecelendirme yolları var mı? Evet, başka standartlar da var. Ama asgari olarak mesela B1 dendiğinde bir dilde insanın 2000 kelime bildiği anlaşılır. Bu sadece kelime bilmek mi? Sadece bu da değil. 4 tane temel beceri üzerinden bu kıstas yapılıyor. Bir dildeki okuma, anlama, yazma ve konuşma becerinizin bütünü bu harf derecelendirmelerinde değerlendiriliyor ve siz buna göre bir derece almış oluyorsunuz. Mesela B1 düzeyinde bir dili bildiğinizde bu Avrupa'nın sistemine göre 2000 kelimelik o dili konuşmanız, anlamanız, yazmanız ve okumanız mümkün oluyor demektir. Bununla ilgili bir ölçme değerlendirme sınavına girdiğinizde de bu başarıyı gösterebiliyorsunuz demektir. Şimdi işin patlama noktasına gelecek olursak 5 günde herhangi bir dilde B1 olunması nasıl mümkün olabilir?
5 günde diyelim ki bir insan çok yüksek performanslarda çalıştı ve bir kamp düzeni gerektirir tabii ki bu. Bir kamp düzenine girdi. Bir insanın günde verimli çalışabileceği maksimum saat ne kadardır? Diyelim ki 8 saat olsun. Ben kendim yıllardır dil eğitimciliği yaptığım için bu sürenin çok bile olduğunu söyleyebilirim. Ama diyelim ki çok yüksek performanslı öğrencilerle çalışıyorsunuz ve günde 8 saat aktif öğrenci öğrenim yapabiliyor. Yani ders alabiliyor aktif şekilde. 8 saatten 5 günde 40 saat eder. 40 saati de eğer 2000 kelime şeklinde alırsak B1'i, standart ölçüleri konuşuyoruz. 2000 bölü 40 yaptığımız zaman bir öğrencinin bir saatte 50 kelime öğrenmesine tekabül ediyor. 50 kelime ne demek? 50 kelimeyle bir saatte siz hem aktif konuşabileceksiniz, hem anlayacaksınız, hem okuyabileceksiniz. Bu aslına bakarsanız 2000 kelimenin 5 günde öğrenilmesi ve bunun kullanılabilmesi çok radikal bir rakam. Aynı süreçte yaklaşık olarak çocukların bir yılda edindiği kelime miktarına tekabül ediyor. Yani bir çocuk bir dili öğrenirken kendi ana dilini ortalama 2000 ila 2000 kelimeden aslında daha da az sayıda bir kelimeyle ilerleme kat ediyor. Bu çok radikal bir rakam. Şimdi bu çok basit matematiğe baktığımızda bile aslında 2000 kelimenin edinimi ve B1'in kazanımı gördüğünüz gibi çok zor olacaktır. Ben kendim yıllardır dil öğreten birisi olarak B1 seviyesine gelmenin çok aktif eğitim programlarında bile 1,5 ayı vesaire aldığını görmüş bulunmaktayım. Bunun haricinde söylenen rakamlar çok radikal, çok uçuk. 1,5 ayda dahi 2000 kelimenin tamamen bir insan tarafından kazanımı aslında çok zordur. Burada da kelime derken neyi kastediyoruz? Mesela gelmek fiilini ele alalım. Gelmek, geldim, geliyorum, geldim gibi kelimelerin hepsini düşündüğünüzde bunları farklı kelime olarak mı düşünürsünüz? Aslında hayır. Yani gelmek fiilinin mastar hali veya zaman çekimli hali aslında bu fiilin veya bu kelimenin değiştiğini göstermez. Basit çekim ekleri almıştır. Ama uyduralım bir kelime, gelince diye bir kelime olmuş olsun. Gelmekten gelince diye bir kelimeye dönüştüğünde bu, eğer yeni bir yapı oluşturuyorsa evet bu yeni bir kelime sayılır. Yani aslında öğrenilen kelimelerin her birinin de kelime kökünün özgün olması gerekiyor. Bu durumda özetle size şuna diyebilirim. Size 5 günde B1 seviyesi, yok B2 seviyesi, yok 20 günde C1 seviyesi gibi vaatlerde bulunan kurs, kurum, kuruluş, kişilerin aslında ciddi <laughs> anlamda dolandırıcılık yaptığını söyleyebilirim. Çünkü bu tip seviyelerin elde edilmesi ve sağlıklı bir şekilde, kalıcı bir şekilde kullanılması aylar gerektiren bir çalışmadır. İyi metotlar, etkili metotlar kullanılsa dahi dil edinimi zaman alan bir süreçtir. O yüzden bu tip başlıkları sizi umarım kandıramaz ve siz de bir kursa gittiğinizde bu kriterleri istersiniz. Mesela ne kadar sürede, kaç saatlik dersle hangi seviye öğretiyorsunuz? Sizin B1 seviyeniz kaç bin kelimelik okuma, anlama, yazma kapasitesine tekabül ediyor diye sorabilirsiniz. Bu da sizin için bir değerlendirme kıstası olmuş olsun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarımızda dille ilgili içerikler paylaşmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.